Evet arkadaşlar, milli mücadelenin başlangıç adımı 19 Mayıs 1919 Milli Kurtuluş Mücadelesi'nin ilk adımı. Evet. Gördüğünüz gibi başta Mustafa Kemal Atatürk. Evet. İlk milli mücadelenin ilk adımı 19 Mayıs 1919.
Gelip uyaracak bizi şimdi.
Samsun Bandırma vapurundayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi müze ziyareti yapacağız. Bandırma vapurunu ziyaret edeceğiz. Evet, Bandırma vapurunun üst tarafındayız arkadaşlar şu anda. Gördüğünüz gibi sol tarafımızda deniz var. Çok güzel bir manzara. Yine sağ tarafımızda gördüğünüz gibi Samsun yazısı, bayraklarımız ve anıtlar var. Evet, burası da gemi alan içerisi. Burada Mustafa Kemal Paşa toplantı yapıyorlar burada. Şimdi Bandırma Vapuru'nun müze salonundayız. Geminin alt kamara bölümünde. Sergi salonu var burada.
Evet, annem bir şey soruyor.
Evet, 5 Eylül 1938 Pazartesi günü el yazısıyla kaleme aldığı vasiyetnamesi.
Anne. Şuradaki yangın şeyleri eski tipten mi?
Evet, yine burada 1938 Çarşamba günü Atatürk'ün vasiyetnamelerinin açıldığı tarih.
Onlar duman dedektörü.
Yeni şefimiz İsmet İnönü. Evet, o zaman İsmet İnönü şef olarak atanmış. Yine Cumhur Reisimiz İsmet İnönü'nün beyannameleri var. Evet, bu şekilde sergi açılmış. Burada toplantılar yapılıyormuş o zaman.
Ben bir masamata bastım ama indim. Şunlar eski tipten.
Evet, burada kıyafetleri var.
Dolmabahçe Sarayı'nda giydiği smokin.
Raspa yapılmış. Aslında yeni. Aslında yeni. Raspa yapılmış.
Yine burada Savarona'ya yaptırdığı,
Baba gelir misin?
özel olarak diktirdiği kıyafeti var.
Sonra yine gelirim. Gel. Yine göstereyim. Ama daha bu.
Taarruz marka 18 kalibre 7 patlar toplu tabanca 1930 yılına ait.
Bu gemi suda olsa biz suyun altında mı olurdu?
1928 yılı Samsun seyahati.
Sana göstereceğim son yangın tüpü.
Bunları resmetmişler.
Gel. Bak şunlar.
Yine burada
Bunlar yeni.
Paşa
Bunlar da gerçek. Bunlar da gerçek.
dilekçe örnekleri var.
Eskiler.
Sivas 3. Kolordu Komutanlığı'na yazdığı mektup var. 1918 yılında bandırma vapuru Köstence Limanı'na demir atarken.
Gelin. Hadi burada bir tane daha yangın tüpü var.
Evet.
Bak bunlar da yeni çıktı. Anne şurada yangın oldu. Ne?
Evet, Mustafa Kemal Atatürk'ün orijinal beylik tabancası ve kılıfı. Evet, Mustafa Kemal Atatürk'ün 1920 yılında kaleme aldığı söylenen orijinal baskısı. İkinci 50.000 basımı Nutuk. Osmanlıca yazılı arkadaşlar. Evet, yine Mustafa Kemal Atatürk'ün 19 Mayıs 1881 tarihini doğum günü kabul ettiğini belirten arşiv belgesi. Atatürk'ün doğum belgesi. Evet, yine burada da o dönemlere ait pullar var.
Evet.